California cevizi ile çıtır bir atıştırmalık yapıyoruz. Yapacağımız atıştırmalığın ana malzemesi California cevizi. Ortalama iki yüz gram kadar ceviz kullanacağım. bir su bardağı toz şekerim var. Kırmızı toz biber, tuz ve karabiber kullanacağım. Şekeri ısınmış olan tavamın içerisine dökerek başlıyorum. Şekerimiz yavaştan erimeye başladı. İçerisine iki yüz gram California cevizini ekliyorum. Ceviz ve şekeri şöyle tavamızı çevire çevire özdeşleştiriyoruz. Cevizin her tarafını şekerle bulandığından emin olmamız gerekiyor. Şeker tamamen eridi. Cevizlerin her bir tarafını kapladık. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve üzerine tuz, karabiber, kırmızı toz biber ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Yağlı kağıdın veya silpatın üzerine tek tek bırakıyoruz. Burada mutlaka dokunmamanız gerekiyor, yoksa elinize yapışacaktır. Ve soğumayı bırakıyorum. California cevizi ile hazırlamış olduğumuz çıtır atıştırmalığımız hazır. Herkese afiyet olsun.